Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber USB bağlantı kopma sorununa bakacağız. USB bağlantı kopma sorunu telefonumuzu bilgisayara bağladığımızda telefonumuzun USB kablosu ara ara kopukluk yaşayabiliyor. Ve bundan dolayı bayağı sinir olabiliyoruz. Bu sorunun ama bir çözümü var. Hemen sizlere onu göstermek istiyorum ben de. Öncelikle bilgisayarımızın denetim masasına gireceğiz arkadaşlar. Burada güç seçenekleri var. Aynı şekilde buraya ayarlar güç yazarak da ulaşabilirsiniz. Güç seçeneklerine giriyoruz. Sonrasında artık hangi güç planında kullanıyorsanız onun plan ayarlarını değiştire basıyorsunuz. Sonrasında ise gelişmiş güç ayarları diyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi USB ayarları var. USB ayarlarına basıyoruz. USB seçmeli askıya alma ayarı var. Ona basıyoruz. Bakın burada muhtemelen sizde etkin yazıyordur. Bunu hemen değiştirip devre dışı yapıyoruz. Yani otomatik olarak bilgisayarın belli bir süreden sonra takmış olduğunuz USB ya da telefonun USB'sini devre dışına alma şansını buradan bozuyorsunuz arkadaşlar. Devre dışına alıyorsunuz ve kendi kendine artık otomatik olarak USB'lerinizi devre dışına almayacak. Bu şekilde çözebiliyorsunuz. Eğer bu şekilde sorununuz hallolmadıysa da muhtemelen bilgisayarınızın BIOS ayarlarında problem vardır ya da takmış olduğunuz telefonunuzsa eğer kablonuzda bir problem olmuş olabilir. Bağlantı o yüzden kopuyor olabilir ya da USB'nizde bir bozukluk varsa ondan kaynaklanıyor olabilir. Ama genel itibariyle bu şekilde bilgisayarın güç seçeneklerinden, buradan da USB ayarlarından, seçmeli askıya alma ayarlarından da ayarı etkinden devre dışı hale getirseniz çoğu probleminiz çözülmüş olacaktır. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın eğer işinize yararsa ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım bütün sorularınıza karşı bu tarz videolarla sizlere yardımcı olabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.